Evet İsmail dayı söyleyebilirsin.
Erzurum dağları kar ile boran, İçerimi aldı da derdiyle verem. Sizde de bulunmaz mı bir kurşun kalem? Yazayım Erzurum hali yara gönderim gönderim. Erzurum dağları karanlıktır. Gezdiğim yerleri gözüm görmüyor. Hayvadan ayrıldık, nara gidelim. Buranın güzeli gönül eylemez, bizim ile doğru gidelim yavrum. Tamam mı abi?
Tamam İsmail amca.
<laughs> Söyledim de.
İsmail amca bir tane daha söyle hadi.
<clears throat> Ne diyeyim ne söyleyeyim ben?
İçinden ne gelirse onu söyle.
Bu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, yarımdan ayrı düştüm, yarım gönlüm olmasaydı. Bu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, yarımdan ayrı düştüm, ayrılık olmasaydı. Bu ayrılık ne için geldi başıma, başıma, ölüm olmasaydı. Dağlar duman, halım yaman, ben ölürsem gurbet elde ağlayacak kimim var, kimim var? Dağlar duman olaydı. Tamam abi.
Var ol İsmail dayı.
Sağ ol İsmail amca. Allah razı olsun.
Var ol, Allah razı olsun.
O yengeyi nasıl tanıdın da aldın?
Semerete kandırdım bir gittim böyle.
El etti.
Gel bana, gel bana.
<laughs>
Ama geldi mi?
Geldi. Gitti kendi bana Zekeriya gece aldık geldik.
Yani kaçırdınız ha?
Benim katmayın.
Kaçırttım.
Ara yere katmayın beni.
Sen de kaçtığın sıra kattılar araya yere şimdi katmayın diyorsun değil mi?
Düğün müğün de oldu mu?
Katmayın oğlum.
Ne düğünü o zaman, kim ne düğünü? Osman emmi benim vekilim, kızım bunun vekili de Refika'mı. Nikah kestik.
Düğün içime neyi nerede gör, onda ev yok, yuvası yok.
Nerede? Kimdi gün? Ekmek nerede? Ev nerede? Yer nerede? Hava aşağıda duruyor. Bir küçümen bir yerde.
Gidim orada.
Kim kime?
Tabii canım önceden dediğin gibi düğün yapmak kolay.
Rahmetli hemen geldi beni beddedi de kızların ikisini de buraya verdi. <laughs> Bunları dedi sevmedi de.
E o zaman size kızdığından verdi demek.
Yoksulluk vardı bende o Mustafa.
He.
Yoksul adamıydı. Yetim.
Şimdi siz sıradan evleri gezin, hep herkesin sesini alın.
Havayı
Yaylada durmadılar ki. Torunum demiş o şey ki, Mücahit ki, ya Kamar Hacı Mustafa'ya. Hep herkesi almışlar da bir dedem yok. Dedemi de ben kamerada bir göreyim, niye almamışlar? Anladın mı? <coughs> Koyun gelir yata yata, çamurlara bata bata. Aman aşam yaman aşam, dağlar başı duman aşam, dağlar başı duman aşam.
kapıdan biri duyacak geldi. <laughs>
Yol ver gidelim dağlar, yol ver gidelim dağlar. Nazlı yar karabalar, nazlı yar karabalar. <laughs>
Başan gelecek o neyse. Başan gelecek o sen.
Bir şey bir şey.
Yaylada dediler onun için gittim burada Abraham döner. Türkçe alacaktı, hem kamerayı alacaktı ya, biz gel.
Kim için? Ha oyun için.
Hep orada seyredildi. Bu bizim millet. Bızını vurmuş. Ula buraya niye geldiniz daha? Bu bir şenenek.
Tabii.
Daha Ferhat ile Şirin. Böyle nakızer bir toplanıp da görmek.
Daha görmez değil mi?
Ha, Muğdat'ın oğlu gezir han. Baldızımın oğlu yeni gördükçe. Kaç tanedir. Beni söyler Yaşar. Ben gittim, ben davet eder Yaşar. Hoşlaşır.
Ben tanımıyordum, geçen sene tanıdım onu.
Ya <laughs> <laughs> Yaşar Emin'i tanımıyordu.
Yok yok ey adam vallahi yok.
Hiç tanımadı kaç senedir. Demek ki Hızır Emin var ya sen bu havaya diye boşuna almışsın ha.
Ben de kaç...
Gel.
Efendim karı, sen birincisin karı.
Gelsene.
Senin kimi yok zaten.
Hiç tanımıyordular. Şimdi beni tanıyor.
Bak sen... Yok sen alma.
Yok yok seni almıyor, sesini alıyor.
Burada bu evden
<laughs>
Sen şimdi 40 senedir bu karıyı almışsın, köyün adamını tanımıyor. Demek ki bunu boşuna almışsın sen.
burada bu orada da orada ikisi de evden çıkmıyor ya.
Ee.
Vallahi yok Muhtar. Demek ben karşıya gidip dolanmıyordum. Gidip geldim ama siz de işte.
Onu nerede gördün?
Onu kıyılara geldi çalıştı da
Yaşar geldi buraya.
He.
orada gördüm. Ben daha genç, ben zannettim düştü.
Tıraş oluyor, tıraş oluyor deli.
Geldi buraya da bayramda, iki bayramda geldi beni gördü.
O kaynanasına sahip tıraş oluyor, şişik görüne da deli.
Allah razı olsun. Kaynanamdan iki bayramda geldi gördü beni.
Sen dikmiyor musun onlardan?
Yedim öyle değil. <laughs>
<laughs>
Yedim daha. Ne bilirsen onu ki.
Neydi o Türk'ün ismi?
Söyle de hadi.
Ne diyeyim ya?
O havaya gel.
Bir şey söyleyecek bir şey değil.
Şimdi havaya gel.
Ha. Başka söyle.
Havaya gel söylediğini söyle. <laughs> Susuzluyor size.
Bu değildi de o, ben bilmiyorum. Bu değildi de değil.
Söyleyeyim mi bir tane ama
Söyle.
Söyle.
bir şey diyeceğim.
Ha.
Erzurum dağları karıyla boran, yüreğime koydun anam derdiler aram. Sende bulunmaz mı da yavrum bir kuşun kalem. Yazam arzu halından yara yollayam, yara yollarım. Erzurum'dan çıktım,
Aa, ses çok
başım selamet. Keskine geldim, koptu kıyamet. Gelin Hatice'me, siz amana, siz amana.
Daha çok ses çok.
Kesti.
Bir de başka söyle.
Bir de şey atma at bakalım havaya önce bir atma.
Şöyle. Atma.
O yok, o yok, benim bir şey bilmem.
Bir atma. Tamam o atmazsa sen de bir şey söyle ona bakalım.
Ha, ben yok.
Atma tüçü atalım, yüreğini yakarım, eski çarıklarını boğazına takarım.
Ben bir şey bilmem.
<laughs>
<laughs> Şimdi sen de havaya gel.
Ben bir şey bilmem. Ben yok ben.
Ya kısa söyle, kısa bir tane. Allah'ını seversen.
Deli deli bizi götürüyor kameraya söyleme
<laughs>
Yok o yok, benim bir şeyim yok.
İstanbul'dan. Sen aklın yok,
Ben öyle bir şeyim yok ana kurban.
Sen bir daha at o zaman bakalım. Bir daha at belki atar dur bak.
Benim suçum için. Ben ne oyun etmişim ne şey, benim hiçbir şeyim yok.
O zaman Hızır abi bir daha atsın sana bakalım.
Ne derse desin benim bir şeyim yok oğlum.
Ankara başaran dedi gün bir derinde.
Hep çektim şeyi bir daha çöktüm bak.
Yüreğime koydun derdi verem. Sen de boşum nazmı yavrum da bir kuşum kalem, bir kuşum kalem. Gitme kardeş gitme, yollar bağlıdır. Gezdiğin yerler taştır çamurdur, taştır çamurdur. Böyle bir zaman gezdin hayırlı ömürdür, kardeş ömürdür, kardeş ömürdür.
Sağ ol Hızır amca. Hava yengeden nasıl, memnun musun?
Memnunum.
<laughs>
<laughs>
O evden dili yok o.
Deme buldun dilsiz karı da bu.
Dünyayı umudundan, ayranı kavudundan geçirdik böyle. İşte dünyamız falan.
<laughs> Dünya umurunda değil diyor yani ha?
Of of.
Söyle Mıgdat.
Bir tane de yayla türküsü söyle be.
Senden ben söyle yayla türküsü.
Ben bilmiyorum. Ya yaşlılara söyletirler de yaşlılara.
Ya yaylanın çimeni.
Ha onu söylerdin ya.
Evet.
Söyle bakayım.
Sen söyle de bire bak.
Ben bilmiyorum. Haydi.
Bire bak.
Ya sen söyle.
At anlat.
Yaylanın çimenine, yaylanın çimenine, ne hazarda gezersin, ne hazarda gezersin. Bir gün olur aziyar, bir gün olur aziyar. Sen de benden bezersin, sen de benden bezersin. Yaylanın çimenine, yaylanın çimenine, gel menine menine, gel menine menine. Yaylanın çimeninde kuzular ot diyor, kuzular ot diyor. Gelen geçen ahbaplarım kuzuya seyrediyor. Gelen geçen ahbaplarım kuzuya seyrediyor.
Oğlum bak. Ayaklar.
Ama havaya şimdi buna karşı da sen de bir tane ufak bir şey söylemen lazım.
Yok ana kurban ben böyle.
E bu böyle oynak adama karşı.
Bu aynı dedesine benziyor, anlatsa uşak.
He he ona ben.
Karşıdan bağırırdı. Olay kızı, olay ya buraya ya. Ya buraya ya tutacaktım gel. Ama köyün başında bir baba. Babası Mehmet Ali hiç ona çekmemiş. Abi buraya geldi, su taziyatını yaptım, çay kaynatamıyorum, koyutmuyor.
He bir. Babasına da ben. Değil mi?
Ben içmedim. Ben içmedim. Ulan niye sektirsin ya?
<laughs>
Niye içmişsin? Burada ne var? Hepsi var, pişire ye.
Yeme veriyor bize diye kavga yapıyor he.
He. Şimdi bir karpuz kesim, bir iki dilim yiyek.
Becemile da ben hasta diye.
Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi yemeği.
Şimdi biraz kalkıp kalk. Ey.